Herkese merhabalar. Bugün görmüş olduğunuz bu kararmış, yani aslında biraz kararmış muzlarla içleri daha yumuşamamış muzlarımı değerlendirmek için bir tatlı yapacağım. Şimdi hep beraber yapılışına bakalım. İlk önce muzlarımın kabuklarını ayırıyorum. Şöyle size de göstereyim. Ve bunları ortadan ikiye kesiyorum. Aynı zamanda şöyle de ikiye keseceğim. Yani bir muzdan 4 parça elde ediyorum. Kesemedim. <laughs> Şimdi diğer muzu keselim. Görmüş olduğunuz şekilde toplam 8 tane muz parçam var. Ben bir tane pişirme kağıdı fazla geleceği için yarısını kullanmayı tercih ettim. Sürdürülebilirlik aslında hayatımızın her alanında önemli. Onun için lütfen hiçbir şeyi israf etmeden, fazla fazla kullanmadan, doğadaki kaynaklarımızı bitirmeden tüketelim ve kullanalım. Şöyle bir buruşturdum ve şimdi açıyorum. Artık daha rahat duracaktır. Katlanmalar, kıvrılmalar olmayacak. Yer fıstığı ezmemizi aldık. Şimdi muzlarımızı buraya koyup üzerlerine yer fıstığı ezmesi süreceğiz. Ben sürmeye başlıyorum. İçerisine tuzlu yer fıstığı koyacağım. Kabuklarını ayıkladım. Şimdi dövmeye gidiyorum. Un ufak hale getirmeden biraz böyle dişe gelecek şekilde parçaladım. Şimdi üzerlerine serpeceğiz. Şimdi bunları buzdolabına soğumaya götürüyorum. Aynı zamanda içerisine bir çay kaşığı kadar Hindistan cevizi yağı koyacağım ve erimeye bırakacağım. Evet, şimdi bu buzdolabında bekledi. Yanlardaki yağlı kağıtları da kestim çünkü kulak gibi duruyordu. <laughs> Biraz komikti. Şimdi bunu getirdim ben. Şöyle cezvenin üstünde eritiyorum ben çikolatayı. Bana çok pratik geliyor. Cezvenin içine biraz su koyuyorum.
Üzerlerine de kalan yer fıstığı parçalarımdan serpiştireceğim ve soğumaya bırakacağım. Şu an bile çok güzel gözükmüyor mu? Buzdolabına soğumaya götürüyorum. Görüşürüz. Ve muzlu tatlılarımız dolapta bekledikten sonra böyle gözüküyor. Şuna bakar mısınız? Çok güzel gözükmüyor mu? Şahane ya. Gerçekten şahane. Hemen bir tanesini sizin için şöyle bir yiyeyim ve içinde görmüş olun. Çok güzel olmuş. Şöyle. Gerçekten bayılacağınız bir tarif bu. Siz de bir an önce yapın.